Şimdi bizim konumuzda e, sizin getirdiğiniz haritalar var hocam.
Şöyle şöyle. Evet.
E, bir e, seyirciye malumat olarak şunu verelim. NATO'nun yeni stratejik belgesinde enerji güvenliği ve su kaynakları yeni tehditler arasında gösterildi. NATO'nun su güvenliğine işaret etmesinin Mezopotamya'ya hayat veren Fırat ve Dicle'nin kaderini yakından ilgilendirdiği düşünülüyor.
Tabii düşünüyorum.
Yazıyı icat eden Sümerler, Fırat ve Dicle'yi yaşamın kaynağı ve tükenmez bir enerji.
Ha. O zaman yazı icat edilirken berikiler henüz ağaçların üstünde yaşıyordu.
Evet. Potansiyel, potansiyel olarak tanımlamışlar.
Mezopotamya nehirlerinin alakadar etmez. Ta Kuzey Denizi'nin kenarındaki heriflerin ne alakası var bizim şeylerle, nehirlerle? Buraya biz bakarız. Bunu bilsin herkes.
Devam edeyim.
Evet, yani bu sınır hatta Balkanlara bile ulaşmaz. Onları bile alakadar etmez. Onlar Tuna nehirleriyle ilgilensinler. Tuna feci kirleniyor. Onu temiz tutsunlar.
Felaket.
Ha.
Felaket.
Ona baksınlar. Dinyepirler, Dinyestrler. Biz de buraya bakarız. Bizim işimiz budur. Başkasını da karıştırmayız. Zaten buna yap dikkat edilmediği takdirde toptan ölürüz. Çok açık. Bir, biz bakacağız buna. Başkası bakamaz. Çok açık.
Sen oku, devam et.
Fırat'ın suyu ilk defa bin dokuz yüz yirmi bir yılında uluslararası bir anlaşma olan Ankara Anlaşması'na konu oldu.
Evet, devam.
Fransa ve Ankara hükümeti arasında Halep'in kuzeyindeki Küveyk, doğru mu söylüyorum?
Evet.
Küveyt, evet.
Ee, suyunun adil bir paylaşımı konusunda yapıldı. Suriye o zamanlar Fransız mandasıydı. Su konusundaki ikinci anlaşma bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Anlaşması'nın yüz dokuzuncu maddesi. Fırat ve Dicle havzasını oluşturan Türkiye, Suriye ve İran bir komisyon oluşturarak suya ilişkin konuları bu komisyonda çözmeleri yönünde kararlar aldı. Ayrıca Türkiye'nin bu nehirler üzerinde yapacağı her türlü çalışma için yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz kırk altıda Türkiye-Irak arasındaki anlaşmanın beşinci maddesinde Türkiye, Fırat ve Dicle üzerinde yapacağı her çalışma için Irak'ı bilgilendirme angajmanına girdi. Fırat üzerinde Suriye'nin hakları bin dokuz yüz otuz Halep Anlaşması'yla düzenlendi. bin dokuz yüz altmış ikiden bugüne bu üç devlet arasında su paylaşımında ortak çözüm için onlarca görüşme ve anlaşma yapıldı. bin dokuz yüz altmış altıda Uluslararası Kalkınma Ajansı ile yapılan kredi anlaşması sonunda Türkiye, Suriye, Fırat'ın sularından saniyede üç yüz elli metre küp su bırakmayı taahhüt etmiştir. bin dokuz yüz seksen yedide Türkiye-Suriye Ekonomik İşbirliği Anlaşması ile saniyede beş yüz metrekübe çıkarılmıştır diye devam edeceğim bunu. Bu tarihi e, bilmemizde yarar var.
Şimdi, şimdi, şimdi.
Yani biz aslında temel olarak şunu soruyorum. Bu iki nehir Türkiye'den doğuyor. Türkiye'den doğması hukuki olarak e, ve ulaştığı e, ülkelerde Türkiye'ye bir sorumluluk mu yüklüyor ki Bir aptal anlatır gibi anlatmanızı rica edeceğim. Türkiye burada e, konuşulduğu gibi bilgilendirmeye, anlaşma yapmak zorunda kalma gibi yükümlülükler altında.
Şimdi şöyle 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 diyeyim e, Okan'cığım. Türkiye burada suyu tutarsa Orta Doğu'nun bugün iyi yaşanan yerleri Mezopotamya çölleşir. Dolayısıyla Türkiye burada yaşayan insanlara belli bir miktarda su vermek zorundadır.
Her şey yapmak yani suyu kesemez kendince, ihbar edemez.
Ha, tabii suyu vermek zorundadır.
O veriyor yani onu.
E, fakat fakat suyun verildiği ülkeler teminden beri sen ikide bir de aynı ülkeleri söylüyorsun.
Evet.
Irak ve Suriye.
Evet.
E, bugün Irak ve Suriye'nin durumu malum.
Zaten anlaştığı Irak ve Suriye değil.
Evet.
Burada İngilizlerle, Amerikalılarla ya
Tabii,
O
da
tabii.
kendine göre İngiltere, Fransa işin başında o zaman
Tabii, tabii, tamam mı?
İngiltere, Fransa ile anlaştı.
bölmüşler. Evet, manda dönemi, evet.
Şimdi bugün, ha, bugün tabii
Hala da öyle değil mi? Onlar da anlaştı.
Fransa artık yekarde
Yok.
Fransa yok.
de Amerika her yere burnunu soktu da cahil herifler yani bütün mesele o.
Evet.
E, dediği doğru.
Cahiller.
Yani Amerika bir felaket. Fakat Amerika'nın gözü bu suların kontrolünde. Şimdi biz bunun bir örneğini geçmişte yaşadık mı? Yaşadık. İran petrollerini kontrol edebilmek için İngilizler, sen iyi bilirsin, Anglo-Persian Oil Company'yi kurdular ki bugünkü B P'nin atası olan şirket. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail buradaki suların kontrolünü istiyor. Türkiye'yi güvenilmez görüyorlar. Buradaki suları kontrol edebilmek için bir şekilde orada otonom bir bölge lazım. Efendim bu Kürt olur başkası olur mühim değil. Sorun Kürt sorunu değildir. Sorun su sorunudur. Bu suların kontrolü mevzu bahistir. Şimdi birinci e, yansıyı alalım müsaade edersen.
Evet. Haritamızı görelim lütfen.
Ha bak bu bir musavver Kürdistan haritası. Tamam mı? Dikkatini çekerim. Burada Fırat ve Dicle'nin geçtiği yerleri, daha doğrusu su topladığı yerleri kontrol ediyor.
Hmm.
Yani buraların akaçlama havzası.
Ne demek akaçlama?
Akaçlama, bir nehrin su aldığı havza akaçlama havzasıdır.
Hı hı.
Tamam mı? Bu coğrafya eski efendim,
Dağıtım havzasına ne deniyor? Yani demiryolunun ikinci kanatları gibi yere mesela.
o, o hepsi bunlar akaçlama havzası dahil.
Akaçlama diye anlıyor peki oldu.
Tamam mı?
Hı.
Ya bunlar biliyorsun eskiden lise birde coğrafyada öğretilirdi.
Şimdi öğretilmez, onun için böyle cahil cahil öterler, evet.
Şimdi coğrafyayı kaldırdılar yani. Yani en büyük cinayetler.
Coğrafyayı düşünüyorum, coğrafya kaldırıyor adam. Ya bu böyle ama yok, hiç bu şey o ciddi değil. Hiçbir şekilde ciddi olmayan bir eğitim sistemine düştük.
Aynen.
Hiç herkes şimdi kendi dünya görüşünden, tavrından falan uzak kalsın.
Gözümle görüyorum, biliyorum. Mesela İmam Hatip Okulu da hiç Arapça öğretmiyor. Bu kadar açık. Hiç öğretmiyor, hiçbir şey bilmiyorlar. Hiçbir şey bilmiyorlar.
Ya korkunç bir şey yani bu.
Korkunç yani. Şimdi o zaman adam konuşuyor. Dün hele bir tanesi konuştu. Meseleyi çok iyi halletti konuşurken. Gene aynı programı söylüyorum. Yani kaldır sen mesela, yani de, de, devrim oluyormuş, darbe yapıyor. Tamam, harp okullarını kapat, rahat edersin. Bütçede sana kalır. Ya deli mi yani bunlar?
Ya bunlar abi,
Bu, bu olacak iş değil bu böyle yani.
evet, cehaletin zirvesi bu.
Bin tane okul açıyor, Arapça hocası yok yeterince. Bin tane sayılır, birkaç bin. Arapça hocası yok ya o kadar. Nereden çıkarıyorsun bunu sen? Yani bunların doğru dürüst bunu öğren.
Olanlar da ne kadar kaliteli. Arapça kolay bir dildir abi yani.
Yok yok işte, yok canım, olacak şey mi? Yani çok matematik, çok esaslı bir dil.
Şimdi bak bir,
Şimdi mesela coğrafya olmayan bir eğitim ayıptır. Yani çünkü coğrafya işte ta Sümerlerden beri taşın üzerinde coğrafya öğretilir çocuklara, çiziyor.
aynen öyle.
Bu işin sonu çok kötü. Böyle diploma dağıtarak insanları kandıramazsın. Çünkü şöyle bir usul var. O aldığı diplomayla bir işe yaramadığını zaten kendi de altı ay sonra anlar. Çok anlıyor ve
Anlıyor.
Anlıyor, anlıyor.
rezalet. O zaman bitti iş.
Anlıyor. Ondan sonra gidiyor bekçilik yapıyor, bilmem ne yapıyor üniversite mezunu adam.
Hiç iyi değil. Ondan sonra hır çıkıyor. Hiç orayı tasavvur etmek istemiyorum. Yani ben çünkü orayı tasavvur edemem. Yok, çok kötü.
Son efendim.
Şimdi bundan sonraki haritayı alalım. O biraz daha çarpıcı.
Buraya bakıyoruz şurada, evet.
Bakın buralar Amerika'da Greater Kurdistan diye geçiyor. Büyük Kürdistan diye geçiyor.
Evet. O kendilerine göre çıkardılar.
Kendilerine göre yaptıkları, bak İran'ın içindeki Kürtler, Irak'ın içindeki Kürtler, Suriye'nin içindeki sarıyla gösterilen Kürtler, Türkiye'ye bak.
Her devir böyle bir şey. O tabii o o o o o şey o, o kırmızı haritadaki Greater Kurdistan <laughs> İnşallah e, inanmıyorlardır ona. E, çünkü orası onun onun talibi başka olur.
Şimdi abicim yalnız, yalnız, evet Ermeniler de var tabii.
O çıkarsa ellerine ya.
Fakat burada mühim olan abi oraya kimin talip olduğu değil, onu kim kontrol edecek?
<laughs> Senin haritanda yalnız Akdeniz'e kadar uzanmışlar. Yeni fikirleri değişmiş heriflerin.
Evet. Ben sana bir şey diyeyim mi? Kim kontrol edecek orayı? Bütün dava burada.
Edemez.
Oradaki suyu kim kontrol edecek?
Edemez. Edemez, bu anarşiyi getirir. Edemez.
Ya bir ama sen biraz önce ne dedin?
Ya getiremez.
Amerikalı cahildir dedin.
E, cahil herif hakikaten oturuyor. Yani şey çok güzel söyledi dün birisi ki bu doğrudur. Yani bu Amerikalı arkadaşların her zaman cebinde ya bir daktilo makinesi vardır böyle yanında, ya böyle bir tane walkie talkie vardır, ya işte şimdi maalesef e, aşağı yukarı elli yıllık bir süredir de bu aletle geziyorlar.
Ya.
Bu aletle adamlar tarih yapmaya kalkar. Böyle birkaç tane bizim S Y P O'da falan Osmanlı tarihi ve bu alet meraklısı çıktı. Saçma sapan bir şey. Yani bu dört işlemin hızlı yapıldığı bir şey esas itibariyle. Yani sıfırla birin. Mantık uyar her şeye ama sen önce tarih vesikaları ne, bilmem ne, tasnif onu. Neyse.
Bak Okan bir kere dur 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 bir dakika.
Şimdi bu adamlar
Bana bir gün konuşuyorduk.
ha,
İlber dedi ki metin okuyacaksın.
metin okumadan olmaz.
Abi bak şimdi ben jeoloji tarihini yazıyorum.
Evet.
Anam ağlıyor. Hepsini elden geçirip okuyorum. Her seferinde de seni hatırlıyorum.
Ha, metin okumadan.
Aa, İlber diyordu ki dedim metin okuyacaksın.
Metin okumadan olmaz ki ya metin şimdi buradan çıkmış şeye kadar yani herif eline koyuyor aleti fıtır fıtır çizip çalışıyor.
<laughs>
Yani bu çok kötü biliyor musunuz? Bak dikkat edin. Amerika'da siyaset bilimi diye bir dal, bilimin kendi ciddiyetini tartışmıyorum. Siyaset bilimi diye bir dal çok yaygındır. Uzman sayısı da çoktur. Fakat bir şeye dikkat ettim. Büyük üniversitelerde bu dalın iyi olduğu her yerde Filistinliler çok bozulurlar bu etnik rekabette. Yahudiler öndedir.
Evet, evet.
Yahudi oldukları için değil. Çünkü çok gezdikleri için. Yani Kissinger gibi bir adam Alman Yahudisi olduğu için State Department'ta falan.
Evet.
Çünkü kültür öyle oluyor. Ya coğrafya bilmeden olmayacak iş var. Bir kim coğrafya biliyor, geziyor, tanıyor, o geliyor. Böyle harita üzerinden çalışır Amerikalılar. Ne biliyorsun sen oraya? O haritayla orası orası bir mi? Yani olacak iş değil.
Ha bak şimdi bu haritanın söylediği bak şu kırmızı alan var ya.
Evet.